Milli takımda altı gollü galibiyetten sonra enteresan bir şey oldu. Berke Özer milli takım kampından ayrıldığını açıkladı. Daha doğrusu önce T F F bir açıklama yaptı, sonra Berke cevap verdi ve ortalık bayağı bir karıştı. Bununla ilgili konuşacağım. Dünkü maçtan sonra yaşananlarla ilgili konuşacağım ve milli takımda bir liyakat sorunu mu var yoksa çok daha saçma alakasız sorunlarımız mı var? Hepsini anlatacağım. Bu kanalda ilk defa görüntülü olarak bir podcast deniyoruz. Belki sonrasında daha fazla görüntülü içerik gelir ama bir yandan da yüz tane video olmuş. O yüzden de onu da böyle bir kutlama babında bir şey olsun dedim. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim. İlk olarak milli takımın açıklamasıyla başlayalım. A milli takımımızın kalecilerinden Berke Özer dün oynanan Bulgaristan-Türkiye karşılaşmasında maç kadrosuna alınmamasını gerekçe göstererek kafilemizin İstanbul'a dönüşünü takiben kendi isteğiyle teknik ve idari ekibimizin izni olmaksızın kamptan ayrılmıştır. Berke'nin kendi kendine bir karar aldığını, İstanbul'a döndükten sonra teknik ve idari ekipten izin almadan kamptan ayrıldığını söylemişler. Hem de maç kadrosuna alınmadığını gerekçe gösterdiğini söylemişler. Devamında geçmişte defaatle ifade edildiği gibi milli takım formasını taşımanın sorumluluğu ve değeri her şeyin üzerindedir. yüzde yüz katılıyorum. A milli takımımız bireylerden bağımsız olarak ülkenin onurunu temsil eden bir bütündür. Bu doğrultuda disiplin, saygı ve takım ruhu asla vazgeçemeyeceğimiz en temel ilkelerimizdir. Uzun yıllardır hasretini çektiğimiz Dünya Kupası'na katılma yolunda özveriyle mücadele verilen takım içerisindeki birliktelik ve dayanışmanın tepe noktada olduğu bir dönemde bu şekilde bir davranışın kabul edilmesi mümkün değildir. Burada artık T F F direkt karşısına alıyor Berke Özer'i. Berke Özer'in kamptan ayrılmasını takiben Rams Başakşehir F K'dan Muhammed Şengezer A milli takım aday kadrosuna davet edilmiştir şeklinde bir açıklama var. Bu arada İrfan Can da sakatlığı nedeniyle ayrıldı. Ona dair de bir açıklama gelmişti. Ondan hemen sonra da bu açıklama geldi. Oldukça enteresan bir süreç. Tabii ki bunun üzerine benim de görüşüm oluştu. Berke'nin de bir açıklaması geldi. Önce Berke'nin açıklamasına bakalım. Sonra görüşüme ve geniş resme bakmaya çalışalım. Berke'nin açıklaması ise şu şekilde. A milli takım kampına katılmadan önce yaşadığım ağrılarımı ve bu konudaki durumumu teknik ekibimizle paylaşmış. Eğer maç kadrosunda yer almayacaksam bu süreci dinlenerek ve tedavi olarak geçirmemin daha doğru olacağını iletmiştim. Buna rağmen çağrılmamın ardından her zaman olduğu gibi ülkemin formasını giymenin gururuyla kampa dahil oldum. Kamp boyunca iletişimimde ya da motivasyonumda hiçbir eksilme olmadı diye başlamış. Yani ağrılarım vardı ve maç kadrosunda olmayacaksam gelmeyeyim demiş. Maç kadrosunda olma kısmı bence değerli. Oraya gelelim. Çünkü ilk on bir oynamayacağını bence Berke de biliyordur Uğurcan da bu kadar formdayken. Evet, Berke de çok iyi bir dönem geçiriyor şu anda Fransa'da. Çok formda. Ancak Uğurcan da formdayken Uğurcan'ın hani tecrübeyle birlikte daha önde olduğunu herhalde birçoğumuz zaten tahmin ediyoruzdur. Bu durumda zaten ilk on bir oynaması çok da beklenen bir şey değil. Hem belki Bulgaristan maçı biraz daha zayıf maç, orada Berke'yi kullanayım, onu da kaybetmeyeyim diye düşünebilir bir hoca. İdeal bir senaryoda ama çok da fazla hocanın tercih edeceği bir durum değil bu. O yüzden bana burada maç kadrosu vurgusu çok da tatmin edici gelmedi. Devamında diyor ki maç kadrosunu gördüğümde günlerdir yaptığımız konuşmaların ne kadar anlamsız olduğunu ve yurt dışında gururla temsil ettiğim ülkemin takımında karar vericilerin performans veya oyuncuyu kazanmak motivasyonunda olmadığını anladım.
Kampın ve takımımızın moralini etkilememek adına maç sırasında veya sonrasında değil, İstanbul'a dönüşte teknik ekibimize düşüncelerimi ilettim. Ardından da teknik ve idari ekibin bilgisi ve izni dahilinde kamptan kendi isteğimle ayrıldım diyor. Burada doğrudan zaten tırnak içine almış ve aslında T F F'nin açıklamasına ters bir şey söylemiş. Yani orada diyor ki teknik ve idari ekibin bilgisi olmaksızın demiş. Ancak Berke diyor ki onların bilgisi ve izni dahilinde ben kendi isteğimle ayrıldım. Bakalım devamına. Bu karar oynayan hiçbir arkadaşıma hedef alan ya da saygısızlık içeren bir davranış değildir. Aksine uzun yıllar birlikte mücadele ettiğimiz ve kalitesiyle gurur duyduğum muhteşem kaleci rotasyonumuzun parçası olmaktan her zaman onur duydum diyor. Yani ben de ilk olarak bu durumu gördüğümde direkt arkadaşlarına saygısızlık, yani Montella'yı teknik ekibi geçtim, arkadaşlarına saygısızlık olarak değerlendirmiştim. En azından onu toparlamaya çalışmış. Benim için milli takım kariyerimdeki en büyük gurur kaynağıdır. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ay yıldızlı forma için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım. Bu her türlü fedakarlığı yapacak bir futbolcu e, açıklaması da değil, davranış da değil bence. Geliriz buraya. Bireylerden bağımsız olarak ülkenin onurunu temsil etmeyi amaçlayan A milli takımımızın formasını gururla temsil etmiş olan bir sporcu olarak her bireye eşit ve adaletli bir düzenin içinde bulunmak istiyor ve yaşanan süreci ve bu konuda yapılan açıklamanın üslubunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum demiş. Burada üslup konusunda ben kesinlikle katılıyorum. T F F'nin üslubu direkt futbolcuyu bütün kamuoyunun önüne atmak üzerine. Ha, o kamuoyu bir kısmı Berke'yi kahraman olarak ilan edenler de var. Ona da geleceğiz. Şimdi zaten bu podcast'in esas amacı Berke Özer değil abicim. Bu podcast'in esas amacı sizsiniz. İlk olarak Berke Özer konusunu konuşalım bence. O durum şöyle. Benim uzun zamandır eleştirdiğim bir durum var. Altay mesela iki yıldır Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Manchester United'da hiç forma şansı bulamamasına rağmen düzenli olarak milli takıma çağrılmaya devam etti. Hadi bir süre çağrıldı. Atıyorum o Eylül, Ekim, Aralık, Kasım, pardon Aralık yok. Kasım aylarında çağrıldı ve hala geldi. Ama sonrasında milli takımda oynadığı maçlarda da kötü performans gösterdi Altay. Ve devamında hala kadroya çağrılmasının bence çok bir mantığı yoktu. Ligimizde o dönemde formda olan kaleciler vardı. Avrupa Şampiyonası kadrosuna götürmediler. Altay götürüldü ve Altay Portekiz maçında bence mesela kötü bir performans gösterdi. O zaman ikinci kaleci olarak görüyordu Mert'in arkasında bence Montella ve başarısız oldu. Devamında United'da oynamamaya devam etti. Ancak bu sezonda oynamaya başladı ve şu anda Premier Lig'de bütün maçlara çıkan kaleciler arasında en düşük kurtarma yüzdesine sahip olan kaleci Altay Bayındır. Ve Altay bu kadar kötü bir formdayken ben maç kadrosuna, yani son e, Bulgaristan maçındaki maç kadrosuna Berke'nin yazılmamasını anlamıyorum. Bir yandan da şöyle de bir durum var. E, Berke'nin ağrısı varsa, sakatlık riski varsa Berke'nin maç kadrosuna yazılmamasını da anlıyorum. Böyle bir çelişki var. Yani Berke diyor ki bana ihtiyaç varsa ben geleyim, yoksa hacı beni rahatsız etme. Milli takım böyle bir yer değil. Tabii ki sakatlık durumun varsa, kendini hazır hissetmiyorsan affını istersin. Ama demişler ki gel. Gel dedikten sonra gerisinin önemi yok. Sen milli takım forması için o kampa geliyorsan yok şimdi benim bacağım ağrıyordu, beni maç kadrosuna almayacaksınız gelmeyeyim yapamazsın. Ben buna katılmam hiçbir şekilde.
Ve sosyal medyada gördüğüm bazı taraftarlar hemen Berke'yi kahraman ilan etmeye başlamışlar. Zaten milli takımda bir liyakat sorunu var. Zaten işte onu da oynatmıyor, bunu da oynatmıyor. Benim taraftarı olduğum takımın oyuncusunu da oynatmıyor. O yüzden e, bence en doğrusunu yapmış Berke Özer gibi bir üslupta olanlar var. Berke'nin davranışı doğru değil arkadaşlar. Berke burada hiçbir şekilde milli takım şeyini bırakıyorum gidiyorum demez. Bu karşılıklı bir diyalogla olabilir. Ancak devamlı T F F tarafı bu açıklamayı yapıyorsa belli ki orada bir sorunla birlikte oldu bu. Yani o tek taraflı Berke'ye karşı bir nefret olacağını sanmıyorum ben. O yüzden de burada net cevabı bence Montella'dan alacağız. Pazartesi günü muhtemelen basın toplantısında bu soru sorulacaktır. O da neden böyle olduğunu detaylı olarak açıklamaya çalışacaktır. Yani neden maç kadrosuna alınmadı? Ben Altay'ı artık sormalarını istiyorum. Mesela neden alınıyor? Bunu merak ediyorum. E diğer taraftan burada esas tepki gösterilmesinin sebebi mesela Samet Akaydın'ın hala kadroya dahil ediliyor olması. Beşiktaşlar diyor ki Emirhan Topçu niye yok? Geliriz ona. Ama orada esas e, sıkıntı Montella'nın bazı formda olmayan oyuncuları. Mesela Mert Günok da öyle bence. Hani Beşiktaşlar Emirhan'ın olmamasına tepki gösteriyor bir yandan ama Mert Günok da çok formsuz bir kaleci şu an. Ona rağmen çağrılıyor. Neden? Çünkü Montella'nın kafasında bir milli takım havuzu var. Havuzu da değil. Milli takım kadrosu var ve bunu bir kulüp takımı gibi yönetmeye çalışıyor. Dolayısıyla oradaki oyuncularla çok fazla parça pinçik oynamıyor. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Geçtiğimiz milli arada yirmi sekiz oyuncu çağırmıştı. Bu milli arada Kaan ve Demir Ege'yi çağırmadı. İki oyuncu çıktı ya, yine yirmi sekiz çağırmadı. yirmi yedi çağırdı. Bir tek Atakan'ı ekledi çıkanlar yerine. Yani milli takım kadrosu zırt pırt oynamayı seven bir teknik adam değil zaten. Form durumu çok artarsa o zaman dahil ediyor. E şu anda acayip formda aman nasıl olmaz diyeceğimiz bir oyuncu dışarıda bence yok. Ama Altay konusunda mesela Muhammed düzenli Başakşehir'de oynuyorken, fena performanslar vermiyorken Muhammed daha fazla dahil edilebilirdi. Ya da bir başka genç kaleci buraya dahil edilebilirdi. Bunları tartışabiliriz. Berke özelinde söyleyeceğim bir şeyler var. Berke özelinde <laughs> bir şeyler söylemek istiyorum. Benim gördüğüm kadarıyla şu anda kariyerinde hiçbir zaman böyle birinci kaleci olmadığı zaman mutlu olan bir kaleci olmadı Berke. Fenerbahçe'ye gitti. Bence büyük bir challenge'da Altınordu'dan genç yaşta daha iki bin on sekiz yılında on sekiz yaşındayken Fenerbahçe'ye transfer oldu ama ikinci, üçüncü kaleci olarak gitti. Orada oynayamayınca Westerlo'ya gitti. Westerlo'dan kiralık geri döndü. Sonra Fenerbahçe'de bir ara oynar gibi oldu. İşte Ali Koç'tan sözleşme sözleri falan almış ama oynayamamış. Ondan sonra o sözler yerine gelmeyince mutsuz oldu. Portimonense'ye gitti. Orada Portimonense'de muazzam bir performans göstermedi. Burada Westerlo'da da acayip bir performansını hatırlamıyorum ben. Ama hep şey diye bakıyordum ben. Avrupa'ya gitsin, düzenli olarak oynasın, kendini geliştirsin kafasında o mentalitede olması güzel bir şey diye bakıyordum. Ancak şöyle baktığım zaman şimdi geniş resme Eyüpspor'a oynama garantisiyle geldi. Yani Süper Lig'de oynamak istiyordu. Arda Turan dedi ki biz Süper Lig'e çıkacağız, sen gel buraya dedi. Benim birinci kalecim olacaksın dedi. Gitti Eyüpspor'a, gerçekten birinci kaleci oldu. Orada düzenli oynadı. Ondan sonra da zaten Eyüpspor'la birlikte Süper Lig'e geldi. Ve Süper Lig'de gerçekten birinci kaleci oldu. Birinci kaleci olduktan sonra formunu yükseltti. Sonra Lille kalecisini sattığı için gitti Lille'in direkt birinci kalecisi oldu. Burada benim gördüğüm tablo şu. Berke ne zaman kendisine bir güven verilirse, birinci kaleci olsa düzenli olarak iyi performanslar gösteriyor. Ancak ne zaman bir ikinci kaleci durumuna düşse hemen kaçmaya gidiyor.
Yani Eyüpspor'da da ilk gittiği zaman bakıyorsunuz e, Ümraniye Spor'a kiralık olarak gidiyor. Yani Eyüp'e gittikten beş gün sonra Ümraniye kiralık gidiyor. Nedeni ne? Çünkü şeyde oynamak istemiyor. Birinci ligde o zaman oynamak istemiyor. O yüzden başka bir birincilik takımına gidiyor. O da ayrı bir konu ama. Devamında Eyüp'te başarılı olduğu dönemde hem Fenerbahçe'den hem Galatasaray'dan ilgi oluyor. Özellikle Galatasaray'dan ilgi oluyor. Galatasaray'da bir taraftar tepkisi oluyor. Trabzon'dan ilgi oluyor. Orada Uğurcan'ın yedeği olacak diye gitmek istemiyor. Aynı şekilde Galatasaray'da Muslera'nın yedeği olacak ya da Günay'la forma rekabetinde olacak diye de bence istemiyor. Ve benim anladığım kadarıyla net bir şekilde birinci kaleci olmadığı yere çok da fazla gitmeyi tercih etmeyen bir Berke Özer var. E, milli takıma gelince e, milli takımı zaten uzun zamandır hani rotasyonunda değildi. Bu performansla birlikte milli takım rotasyonuna girdi. Ancak burada doğrudan birinci kaleci olmasını zaten beklemiyorduk. Ama ben şöyle söyledim, bakın özellikle bunu yayınlarda çok kez belirttim. Berke bence daha genç olduğu için Uğurcan'dan gerçekten on yıllık bir planlamayla bizim birinci kalecimiz olabilir. Ancak şu anda sıra Uğurcan'a geçti. Mert'ten artık geçiyor. Sıra Uğurcan'a geçti. Daha rütbeli, daha tecrübeli olan o kalede biraz böyledir zaten. Ve Uğurcan da şu an formunu arttırmışken Uğurcan'ı kesmenin manası yok. Yavaş yavaş önündeki Abdülkerim'le Merih'e uyumu oturmaya başlıyorken durup dururken Uğurcan'ı kesmenin manası yok. Berke daha iki kere milli oldu şu ana kadar. O yüzden de orada Uğurcan birinci kaleci olur, Berke ikinci olur. Gerisinin çok da önemi yok. O şekilde bir süre daha götürürüz. Yani dört beş yıl bence Uğurcan birinci kaleci olur, sonra sıra Berke'ye gelir gibi bir düşünce var benim kafamda. Ama belli ki Berke bunu kendine yakıştıramıyor. Daha fazlasını istiyor. Tabii ki her futbolcu daha fazlasını isteyebilir. Ancak burada konu milli takımken kendisini milli takımın önünde görmek bence doğru bir davranış değil. Bunun olmadığını söylüyor açıklamasında. Ancak ben buna şu ana kadarki Berke profiline baktığım zaman katılamayacağım. Bana öyle gibi gelmedi. Esas sıkıntı dediğim, esas olay dediğim konuya geçelim bence buradan. Bu Berke olayında verilen taraftar tepkileri aslında dünkü maçtan sonra verilen bazı taraftar tepkilerine yönelik de kafamda bir şeyler canlandırdı benim. Dün arkadaşlar ben yayını bitirdim. altı bir çok güzel, çok mutlu, güzel bir yayın yaptık. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Sonrasında Twitter'a girdim. Gece bakıyorum. Yani tabii ki ilk yarıdan kalan birçok tweet vardı orada ama birçok arkadaşımız şey demiş. İşte Galatasaraylı biri tweet atıyor. İlk on biri paylaşmış. Ön taraftan Kerem'i kesmiş. E, çünkü Kerem'i artık bir futbolcu olarak görmüyor. Bir insan olarak görmüyor. Onu düşman olarak görüyor. Kerem'i kesmiş o tweette. Ondan sonra demiş ki işte bütün takım gol attı. Bir tek öndeki atamadı. Öndeki işte sürekli top kaybetti, gol atamadı. Arkadaşlar bu, bu takım altı gol attıysa Kerem'in birazcık futbol izlediyseniz payı vardır. Ya üçüncü golde çok güzel direkt konuşmuştuk biz. Canlı yayında anlatmıştım. Kenan orada ceza sahasında penaltı noktasında o kadar kolay topla buluşabiliyorsa eğer onun Kerem'in orada açtığı alanın da bir etkisi var diye. Yani santrafor, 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 santrafor oynuyoruz diye tepki gösteriyorsunuz. Ama Kerem orada santrafor işini yapıyor zaten. Ve bu sayede gol attık. Gürcistan'ı bu sayede yendik. Kerem iki gol attı o maçta mesela. Yani Kerem'e karşı sırf takım değiştirdiği için anlamsız bir nefret var. Şu an santraforumuzun olmamasının suçlusu Kerem değil. E, Kerem normal şartlarda sol kanatta da çok etkili olabilecek bir oyuncu. Ha, artık Kenan olduğu için daha zor ama bir şekilde orayı döndürüyor Montella. İkincisi, Fenerbahçeliler de diyor ki işte bütün takım yedi üzerinde puan aldı. Maç golü puanlarına bakıyor mesela. Abdülkerim'le Uğurcan iki tane Galatasaraylı alamadı. Ve bakın işte Yunus ve Barış olmadan ne kadar iyi oynadık. Ya Yunus'la Barış'ın oynadığı ve bizim çok iyi skorlarımız olan maçlar da var.
Abdülkerim'le Uğurcan'ın da yedi üzerinde puan almasını gerektiren de bir maç yok ortada. Uğurcan'a zaten iki top geldi. Biri zaten yapabileceği bir şey yok. Zeki'nin ayağı kaydı, düştü vesaire. E diğerini kurtardı. E Abdülkerim'lik hiçbir şey yok maçta. Evet ağır kaldı bazı pozisyonlarda. Ben de katılıyorum. Oraya yavaş yavaş Yusuf'u, Emirhan'ı zaten yetiştirmek lazım. Çünkü hani iki bin yirmi altı sonrası artık Abdülkerim iyice yaşlanmış olacak. Buna kesinlikle bir şey demiyorum. Ama bunun üzerinden bir eleştiri yapmanın bir manası var mı? Yok. E bunu söyleyen Fenerbahçeli arkadaşımız madem reytingler üzerinden değerlendiriyor, niye Kerem'in reytingi üzerinden bir değerlendirme yapmıyor? Ki reytingler üzerinden değerlendirme yapmak da bomboş bir şey. Diğer taraftan Beşiktaşlılar var. Bir tane Beşiktaş hesabı var. Çok güzel analizler de yapıyor. Ama her seferinde bütün maçtan sadece çok iyi şeyleri ya da çok kötü şeyleri keserek paylaşıyor mesela. O da paylaşmış Orkun Kökçü'nün bütün başarılı paslarını. E biz ilk yarıda baktık. Devre arasına baktığımızda yüzde yetmiş yedi pas isabeti yapmış Orkun Kökçü. İkinci yarıda muazzam bir Orkun Kökçü performansı hatırlamıyorum ben. Evet uzun topları, e, çok güzel pasları var. Kerem'e attığı muazzam bir gol pası var. Bunları hep anlattık zaten ama bir oyuncuyu yani skills videosu yaparken artılarını da eksilerini de göstermeniz gerekiyor. Sadece iyi şeylerini göstererek işte Orkun bu yüzden milli takımda oynamalı diyemezsiniz. Kaldı ki madem futboldan bu kadar iyi anlıyorsunuz, e, bütün büyük maçlara baktığınızda hoca İsmail tercih ediyor. Sakat değilken hoca İsmail tercih ediyor. İsmail yerine ne zaman Orkun oynuyor? Ya İsmail sakat olduğunda oynuyor, mecburen oynadı. Ya da zaten bizim daha teknik kaliteyle ezeceğimiz rakiplere karşı Orkun oynuyor. E, çok basit bir futbol mantığı değil mi bu? Yani sizin kendi takımınızda da zaten daha sert maçlara karşı sizin çok sevdiğiniz hocalarınız da zaten daha sert oyuncularla oynamayı tercih etmiyor mu? Niye milli takıma gelince sadece formu üzerinden değerlendiriyorsunuz? Emirhan konusu da var Beşiktaşların tabii tepki gösterdiği. Ona hiçbir şey demiyorum. Ama ben işte orada o zaman şununla iki yüzlük yapmayın arkadaşlar diyorum. Evet Emirhan bence de olabilirdi bu kadroda. Niye olabilir? Çünkü Samet Akaydın var. Samet Akaydın <laughs> bence de olmasın. Yani Emirhan olsun onun yerine. Ona kesinlikle katılıyorum. Ama mesela Yusuf Akçiçek'i kadroya dahil edip, daha doğrusu geniş kadroya dahil edip maç kadrosuna dahil etmedi. E, muhtemelen Emirhan'ı çağırıp yine maç kadrosuna dahil etmeyecekti böyle bir senaryoda. Şunu da atlıyoruz. Emirhan'ın Sergen Yalçın geldikten sonra bir doksan dakika oynadığı bir tane maç vardı. Kocaeli Spor maçı. Hani Kocaeli maçı da çok bir ölçü değil bence. O maçta oynadıktan sonra iyi oldu. Sonrasında Osimhen'e karşı Galatasaray maçında oynadı değil mi? Milli takım kadrosu ne zaman açıklandı biliyor musunuz? Cuma günü açıklandı. Galatasaray Beşiktaş maçı ne zaman oynandı? Cumartesi günü. Yani biz cumartesi günkü Emirhan performansı üzerinden niye cuma günü kadroya çağrılmadığını eleştiriyoruz. Bunu da anlamakta bir fayda var diye düşünüyorum. Yani bundan sonra Emirhan düzenli olarak Beşiktaş'ta oynarsa zaten milli takım kadrosuna seçilecektir bence. Aynı şekilde mesela Beşiktaş'ta çok konuşmadı ama Gökhan Sazdağ da seçilebilir. Yani bu Zeki Çelik <laughs> performansını gördükten sonra Zeki Yavru da seçilebilir. Onlar da oynamaya devam etsin, güzel performans vermeye devam etsin, illa seçilebilirler. Ama bir daha başa dönüyorum. Hocanın kafasında bir kulüp takımı mantalitesi var. Ya bizim bilmediğimiz bir şekilde Samet Akaydın'ın belki kasetleri var elinde hocanın falan deniyor ya. Bizim bilmediğimiz şekilde Samet'in o ortamda çok ekstra bir şeyi olabilir, abiliği olabilir. Mesela Abdülkerim abi falan böyle takılıyorlar birbirlerine.
Yani öyle bir iletişim olabilir orada. E o soyunma odasına çok iyi gelen bir adam olabilir bu. Çünkü orada bir kulüp takımı ruhu oluşturmaya çalışıyorsun. Zaten bir hafta birliktesin. Olabildiğin maksimizasyonunu yapmaya çalışıyorsun. Buradan nereye geleceğim? Bu sosyal medyadaki saçma sapan takım tartışmaları yüzünden biz olmayan e, konular üzerinden suni gündemler yaratıyoruz. Bu suni gündemlerle birlikte futbolcular da bunları okuyor ve işte burada liyakatsizlik var, hoca beni sevmiyor, hoca bana şey yapıyor falan diye bunlar da kendi kendine düşünmeye başlıyor. Ya bunlar senin benim gibi sosyal medyada kaydıran adamlar. Ya ben eminim ki Berke Twitter'da bu yorumları gördü, Instagram'dan gelen başka yorumları gördü. Kimisi gitti abi sen oynamalısın bence. Yani Fenerbahçeliler belki gitti Berke yorum attı. Uğurcan sırf Galatasaray'la diye oynuyor, sen oynamalısın abi falan yazdılar belki de. E çocuk bundan etkileniyor. E Yunus'la Kerem ortada hiçbir şey yokken sırf kendi camialarının baskısından kavga etmiş gibi gözüktü. Sonra golden sonra nasıl sarıldılar <laughs> birbirlerine? Yani hani biz buradan sürekli suni gündemler çıkarıyoruz. Sürekli bir şekilde hani sadece Montella yemek de değil bu. Sadece bizim istediğimiz şekilde oynansın. Sadece bizim istediğimiz oyuncular oynasın şeklinde bir fantezimiz var. Abi açın o zaman PlayStation'da istediğiniz milli takım kadrosunu kurun. Futbol Manager'da <laughs> milli takım teknik direktörü olun. İstediğiniz oyuncuları seçin. O şekilde oynayın. Milli takımda desteklemeyin. Salın. Milli takımla uğraşmayın. Bizim gibi milli takımı gerçekten hani bayraktan dolayı seven adamların önüne gölge etmeyin. Çünkü sosyal medyada artık Twitter'da özellikle o kadar saçma bir algoritma oluştu ki ne kadar negatif ya da saçma sapan bir şey yazarsanız o kadar öne çıkıyor. Hatta şöyle bir test yapmış oldum ben. Dedim ki İspanya şu anda on bir averajda dokuz puanda, Türkiye sıfır averajda altı puanda. Biz gelecek maçları beş sıfır yedi sıfır kazanıyoruz. İspanya sadece bir sıfır bir sıfır kazanıyor. Biz son maçta İspanya'yı yenersek puan puana gelip averajla öne geçiyoruz. Böyle bir tweet attım. Abi ben şu an çekerken yüz binden fazla görüntülenmeye ulaştı. Yani tarihimin herhalde en çok görüntülenme alan tweetini attım. Ve hani bunu insanlar ciddiye alıp yorum ver, e, atmışlar, cevap vermişler. İşte saçmalama, seni de işte akıl oyunu diye takip ediyoruz falan diye. Altına yazmak zorunda ama ciddiye almıyorsunuz değil mi diye. Yani şey diye paylaştım sonra, dedim ki e, o kadar akıllı, akıl dolu tweet atarsın, bir kere saçmalarsın o tutar, teşekkürler Musk dedim. Abi zaten bunlar yani bu yüzden sosyal medya bozuk. Adam en zıt şeyi, en ters şeyi söylediği zaman sizin önünüze düşüyor. Çünkü o görüşte olup onu destekleyen ama aslında yani hiç onu düşünmemiş olup da o kadar saçma bir görüşü görüp ki aa evet bence de öyle olabilir deyip direkt başka tarafı düşünmeden yorum yapan birçok insan oluyor. Ve ondan sonra birbirinize nefret ediyorsunuz. Birbirinizden nefret duyuyorsunuz. Tüm bunların içerisinde bir de Can Uzun konusu var. Bunu artık dünkü canlı yayında detaylı konuştuk diye çok fazla girmeyeceğim. Hep bütün canlı yayınlarda on dakika falan ayırmak durumunda kaldık. Ben de Can'ın oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ben de Can'ın santrafor ya da on numara bir şekilde oynaması gerektiğini düşünüyorum. Kerem de formsuzken santrafor da başlayabilir. Analizde de yayınlanacak bugün yarın söyledim. Can'ın en büyük şanssızlığı en iyi olduğu pozisyon on numarayken orada belki futbol tarihimizin en iyi oyuncusu olacak oyuncu var. Yani Arda Güler var. Dolayısıyla orada oynayamıyor şu anda. Hoca da Can'ın gol atmasını istiyor. Hoca da kendisinin işi zorlaşsın istiyor. Can'dan performans almak istiyor. Hoca da diyor ki Bundesliga ikideyken ben çağırdım diyor. Ama insanlar diyor ki santrafor oynasın. Ya arkadaşlar Can'ın santrafor oynadığı maçlara açtık tek tek Transfermarkt'tan baktık. İkinci Bundesliga'dayken ya da U on dokuz takımındayken santrafor oynamış. Adamın Avrupa Ligi'nde ve Bundesliga'da toplamda doksan dakikası var santrafor oynamış olarak Can'ın.
Dolayısıyla biz niye on dokuz yaşında bir çocuğu santrafora atıp orada ezilmesini bekleyelim ki? E Kerem zaten bir şekilde götürüyor orayı. Oynasın şimdilik, sonra gerekirse Can oraya yetişirse oynar. Ama önce Can'ı kaybetmeden milli takımda gerçek pozisyonunda bir görelim. Yavaş yavaş onu da adapte edecektir diye düşünüyorum ben Montella. Onun üzerinden de zaten büyük fırtınalar koptu. Aklı başında bir sürü insan saçma sapan şeyler yazdı. Ben bakın onu bile hani Can'ın oynaması gerektiğini savunan yayınlar yaptım. Ama onu yaparken bile sözlerimi dikkatli seçmeye ve acaba neden oynatmıyor olabilir tarafını da anlayarak size anlatmaya çalıştım. Ama bunu yaptığınız zaman çok da bir etkileşim alamıyorsunuz. Onun yerine demeniz gerekiyor, Can'ı oynatmayan milli takım katilidir, FETÖ'cüdür falan demem gerekiyor ki daha fazla izleneyim. O yüzden de bunlara prim vermeyin. Şöyle de bir şey yazdım. Olmayan bir şeyi yüz kere tekrarlarsanız kendiniz bile inanırsınız. Milli takım üzerinden sürekli suni kavgalar oluşturup futbolcularımızı yıpratıyorsunuz. O yüzden iki etkileşim uğruna tek keyfimiz olan şu milli takımı bozmayın artık. Direkt yüzünüze söyleyerek de söyleyeyim. Başarısız olursa Montella'yı hep beraber yeriz, hep beraber eleştiririz. Merak etmeyin. Ama ortada hiçbir şey yokken suni gündemler yaratmaktan artık uzaklaşın. Ve bana da sürekli abi şu niye yok falan diye soruyorsunuz ya, Twitter'dan ya da burada yorumdan falan sormayın. Gelin canlı yayında sorun. Ben tekrar tekrar yılmadan, sıkılmadan tekrar tekrar açıklıyorum size. Yani neden olmayabileceğini, hocanın ne düşünüyor olabileceğini empati kurarak açıklamaya çalışıyorum. Çünkü buradan sadece bir yorum üzerinden bir şey anlatınca eksik kalıyor. Hatta şöyle bir şey oldu. Geçen gün Can Uzun'un neden oynaması gerektiğine ve nasıl oynayabileceğine dair bir kesit paylaştık. O kesitte İsmail Yüksek var on birde. Takılmışlar Orkun Kökçü yok diye. Orkun Kökçü niye yok? E ben o yayının zaten ilk on beş dakikasında Orkun Kökçü'yü anlattım. Yani neden Orkun Kökçü yerine İsmail oynamalı ya da İsmail yerine Orkun tercih edilmiyor falan filan, bunları konuştuk. Ama sen sadece o kısma bakıp da oradan hiçbir şey dinlemeden onun üzerinden yorum yaparsan beni Orkun Kökçü düşmanı sanarsın, beni Beşiktaş düşmanı sanarsın, bir diğeri beni Fenerbahçe düşmanı sanar, diğeri Galatasaray düşmanı sanar. Trabzonlara hiç girmiyorum. Onlar da diyor ki niye Mustafa yok bu kadroda? Yani iki tane çok iyi sol bekimiz var şu an, Ferdi ile Eren. Abi siz de sakin olun lütfen. Dediğim gibi tercihleri eleştiririz ancak tercihlere değil sonuçlara bakıp sonuçları eleştirelim daha çok. Yani bir başarı veya başarısızlık şu an ortada olmadan böyle gereksiz gündemler yaratmaya gerek yok. Sonra futbolcularımız da kötü etkileniyor. Böyle Berke gibi saçma sapan olaylarla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Umuyorum Berke burada haklı çıkmaya çalışmak yerine özrünü diler ve bir sonraki milli aralarda tekrar araya döner, milli takıma döner daha doğrusu. Öncesinde tabii ki yine Hakan'la, Kaptan'la ve işte Montella ile de güzel bir iletişim kurup onların da açıklamasını merakla bekliyor olacağız. Ee, onunla ilgili zaten e, Salı günü maç önünde detaylı olarak konuşuruz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için, dinlediğiniz için ya da nasıl izleyip dinliyorsanız. Gelecek podcastlerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.